Aa, kız arkamdan mı geldi yoksa?
Hi, I'm Jenny. Is he home?
Ha, Sinan'ı mı aradın?
Yes, yes.
Yok, sabah erkenden gitti. Sen neden arıyor Sinan?
Teşekkür için.
Allah Allah. İyi, gel içeri gel.
Thank you.
Ben ararım onu.
Yes, please call him.
Allah Allah.
Bakalım Sinan ne diyecek bu Ayşe işine? Yani kadının söyledikleri makul ama bir yandan da işin içinde Sabri gibi bir çakal var. Sinan ne diyecekmişmiş? Sen benim külahıma anlat bunları Zeynep Hanım. Buldum bir bahane, koşa koşa git bakalım.
Hayırdır beyler? Bir durum mu var?
Sarp Bey, gazeteci hanımı havaalanına götürürken beni Sarp Bey'in yanına götürün, teşekkür edeceğim diye tutturdu. Ne dediysek ikna edemedik. Size de ulaşamayınca mecburen buraya geldik.
İyi halt ettiniz. Nerede şimdi kadın?
Evde.
Bizim evde. Ablam. Abla.
Thank you.
Ne zaman tanıştınız Sinan'la? You see when Sinan?
Last night, he was a hero.
Ha. Ah, night. You and Sinan night. Good. I will phone him.
Please call him. Yes, please.
Ay bunlarda da ilk gecenin ardından hediye getirmek adet zar.
Arama geldim ablacığım, geldim.
Hi, I just wanted to thank you.
Merhaba Jenny. Ne güzel seni bizim evde görmek.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ben hemen geliyorum.
Okay.
Ya maşallah Türkler bitti, artık uluslararası çalışıyorsun demek.
Şş, abla ya. Sen bir gecelik bir şey bu ya. Abartıyorsun, büyütüyorsun.
Ha o da öyle dedi. Bir tek dün gece dedi. Ama bak dünya kadar hediye getirmiş sana.
Neyse işte bak. Bu kızlar böyle, bu yabancı kızlar kadir kıymet biliyor. Bizimkiler gibi nobran değil.
Yok. Ha Kadir Bey gelmiştir. Yani Kadir kıymet deyince herhalde Kadir Bey'dir. Ben bir kapıya bakayım.
Aa Zeynep.
Mine abla Sinan evde mi? Onunla bir şey konuşmam lazım.
Ha evde ama pek müsait değil.
Banyoda falansa beklerim canım ben de.
Ha yok yok öyle bir şey değil. Bir misafiri var.
Kim?
Ya Jenny mi Jimmy mi öyle yabancı bir kız işte.
Nasıl? Ne işi var ki Sinan'la?
Ya önemli bir şey değil. Sinan da tek gecelik bir olay dedi zaten. Kız gidiyor alana geçerken uğramış ama bak sabahına elinde kolunda hediyelerle teşekküre gelmiş. Her kültüre has ne kadar enteresan adetler var.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Dur, dur, dur ben de göreceğim şu kızı. Dur, dur.
I will never forget you.
Teşekkür ederim. Zeynep. Just a second. Ya Zeynep dur bir dakika bak sandığın gibi değil.
Ya ben de söyledim tek gecelik bir şeymiş dedim ama.
Ya tamam.
Ya hayır. Bak kadın Amerikalı. Ya bugün uçağı var dönecek memleketine işte ya.
Ha sayılmaz diyorsun yani.
Hayır onu demiyorum. Öyle bir şey değil diyorum. Kadın gelmiş teşekkür etmeye dün gece için.
Ya bir sus, konuştukça batıyorsun. Aldın mı bütün sorularına cevap? Başın göğe erdi mi? Bak nereye gittiği, niye gittiği, kimle gittiği açıkça belli oldu. İlik gibi kız. Peşinden Amerika'ya gidecek tabii.
Abicim hadi Allah aşkına bas ya. Bas biraz. Arabanın incileri dökülmez ki hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.